Şimdi ayaklarınızı uzatın, çayınızı ya da kahvenizi alın. Sizleri çok ama çok keyifli bir haber turuna çıkaracağız. Renkli dünyanın altını üstüne getireceğimiz dakikalar başlıyor.
Ahu Tuğba. Bugünlerde Serenay Sarıkaya neyse, Hande Erçel neyse 80'li yıllarda Ahu Tuğba da işte oydu. Geçtiğimiz aylarda Amerika'da hayatını kaybetti, milyonları yasa boğdu. Günlerdir susan Angelik önceki gün ilk kez konuştu, içini döktü. Annesinin cenazesinde oluşan kuru kalabalıktan şikayet etti. Uzun yıllardır Amerika'da yaşayan genç kız annesine son görevini yaptığını ve artık Amerika'ya dönmek zorunda olduğunu söyledi. Ahu Tuğba, Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en popüler isimlerinden biriydi. Peki ya babası? Amerikalı babası hiç görünmedi cenazede ve sonrasındaki günlerde. İlker Kaleli, ekranların vazgeçilmez ismiydi, sahnelere transfer oldu. Son yaz Harbiye'de sevgilisi Sıla'yla yaptıkları düet çok konuşulmuştu. O anları anlatıyor şimdi yakışıklı oyuncu.
Vallahi çok mutluyuz. Etraftan da çok güzel şeyler duyuyoruz. Mutlu oluyoruz. Şarkı da güzel gidiyor. O akşam da tabii bizim için çok özel bir akşam oldu. Yani hakikaten insanın hayatında belki de bir defa yaşayabileceği gibi bir şey.
İlker Kaleli sevdi bu müzik işlerini. Devamı gelir mi?
Devamı da gelecek mi?
Devamı sahneyi bilmiyorum.
Sahnelerin.
Yani o içten gelen bir şey. Yine içimizden gelir bir gün. Tabii yaparız, neden olmasın. Devamı da gelecek. Daha bizim yazdığımız birkaç şarkı daha var.
Hep şarkıcılar oyunculuk yapacak değil ya. Bu kez de acaba tersi mi olacak?
Şarkıcılık yönünde ön planda tutacak mı?
Bilmiyorum ki. Yani hep vardı zaten. Daha önce işte oynadığımız projelerde olsun, katıldığımız programlarda olsun yapıyordum zaten bir şeyler. Bundan sonrası için hani artık böyle olacak, artık şöyle olacak falan denmez. Yine içimden geldiği gibi hangisinde daha iyi hissedeceksem kendimi oradan devam ederiz.
Ve İlker Kaleli'nin İspanya çıkarması. İspanyol yapımı bir dizi için gecesini gündüzüne katıp İspanyolcayı sökünce eşi dostu İlker Kaleli'ye İspanya Kralı lakabını takmış.
Çok konuşuldunuz. İspanya'da da çok konuşuluyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz hem bu dizi için? İspanyolcanız da çok da konuşuluyor aslında.
Eyvallah. Yani İspanyolcam yok aslında. Sadece o proje için hiç dili bilmeden oturduk, ezber yaptık hece hece. Vallahi canım çıktı. Kimseye tavsiye etmiyorum. Zor bir süreç. Yani vakitli olsa olurmuş da şimdi 5 hafta gibi bir süre vardı.
İspanya'da işleri tıkırında ancak Türkiye'de oynadığı dizi aniden yayından kalktı.
Evet, başka da kimsenin başına geldi mi bilmiyorum.
Gelmedi bizim de bildiğimiz kadarıyla.
Benim de bildiğim gelmedi. Yani bilenler vardır herhalde. Onu bilenlere sormak lazım. Biz bilmiyoruz. Çok da detayına girmeye gerek yok. Olmuş, bitmiş, geçmişte kalmış bir şey.
Biraz dertli bu konuda İlker Kaleli.
Dizilerin, filmlerin hali biraz ortada.
Evet.
Keşke, daha doğrusu inşallah bundan sonraki süreçte genel olarak Şu senaryolara biraz daha fazla vakit verilir, daha güzel çalışılır.
Uzun çalışma saatleri de onu setlerden belli ki uzak tutuyor.
Düzelmeler oldu mu set saatlerinde ve çalışma koşullarında?
Oldu diyorlar. <laughs> Bilmiyorum.
Siz daha görmediniz mi efendim onu?
Valla ben en son bıraktığımda ya aslında şey olmasın, yalan olmasın, bir 12 saat düzenlemesi geldi herhalde ama işte ya diziler çok uzun kardeşim. Çok uzun. 160 dakikalık diziyi 5 günde 6 günde günde 12 saatten çekmeye çalışınca işte sıkıntılar oluyor. Sonuçlarını yaşıyor bence bütün sektör.
Ve tabii ki aşk. Sıla'yla olan beraberliklerini anlatıyor şimdi de yakışıklı oyuncu.
Güzel giden bir birlikteliğiniz de var. Herkes ilişkinizi konuşuyor, güzelliğinden bahsediyor ama sizin geleceğe dönük planlarınız var mı Sıla Hanım?
Sağ olsunlar. Biz şimdi yaşıyoruz. Geçmişi de yaşamıyoruz, geleceği de yaşamıyoruz. Şimdi yaşıyoruz ve şimdi çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Nişantaşı'ndayız. Yine çok tanıdık bir sima var karşımızda.
Merhaba. İyi, siz nasılsınız?
Oyuncular için hocaların hocası İpek Bilgin, Kıvanç Tatlıtuğ, Selahattin Paşalı ve Murat Boz gibi pek çok isim onun tedrisatından geçti. Ama yeni nesil onu Ezel'in annesi Meliha olarak tanıyor. İstanbullu Gelin'deki Esma Sultan rolünü de unutmadık tabii. Usta oyuncu yıllardır kamera önünde olmasına rağmen hala magazin kameraları karşısında biraz heyecanlı.
Tiyatro var mı?
Tiyatro yok, tiyatro yok, tiyatro yok, dizi de yok, hiçbir şey yok.
Peki İpek Bilgin neden sahne ve televizyon orucuna girdi?
Gelen teklifleri beğenmemeniz mi?
Evet, bir de filmler yaptık bu arada.
Mor ve Ötesi grubunun solisti Harun Tekin Nişantaşı'nda alışverişte.
Neler yapıyorsunuz? Uzun zamandır göremiyoruz.
Konserlerle, müzik çalışmalarıyla devam ediyoruz.
Başka bir
Kim unutabilir Mor ve Ötesi'nin efsane konserlerini? Beşiktaş'taki stadyum konserinde 60 bin kişinin aynı anda söylediği şarkı ve Harun Tekin'in de gözlerini dolduran o anlar dünya basınında da büyük ilgi görmüştü. Harun Tekin rock müziğin ikonik grubu Mor ve Ötesi'nin solisti ama bakın o kimin hayranı?
Ceza'yı çok seviyorum. En sevdiğim rapçi Ceza.
Bestem Su Özdemir, son sarışın. İnci Taneleri dizisi ekibine girmiş güzel oyuncu ve buradaki rolü için seneler sonra esmer güzeli saçlarını boyatıp sarışın oldu. Dizide Kubilay Akan'ın bu görüntüleriyle aklını başından alan Semiramis'i oynuyor Bestem Su Özdemir ve yeni işini anlatıyor ballandıra ballandıra.
İnanılmaz güzel bir kadro. Bunu her yerde söylüyorum. Çok mutluyum bu işte olduğum için. Çok kıymetli oyuncularla çalışıyorum. Çok güzel bir set ortamım var. Semiramis'e bayılıyorum. O kadar seviyorum ki oynadığım karakteri.
Benzer noktalarınız mı var?
Var, çok noktamız var bence. Ben de biraz dik başlıyım.
En belirgini
Dik başlılık. Kesinlikle yani aynıyız o konuda. O yüzden çok zevk alıyorum o halleri oynarken.
Yılmaz Erdoğan'la birlikte aynı sette olmak nasıl bir duygu? Yılmaz Erdoğan'ın çok katı kuralları da vardır, bilirim ben.
Sistematik bir, yani ama olması gereken.
Evet.
Bu arada hiç katı bir şey yok sette, bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Sadece bu kadar iyi akıyor olmasının her şeyin o sistemle alakası var.
Dizide aşk hayatındaki trafik fena karışık. Özel hayatındaysa her şey yolunda. Malum Burak Deniz'le fazlasıyla mesut ve bahtiyar.
2025 aşk, sevgi ve evlilik yılı olacakmış astrologlara göre.
Hadi bakalım.
Var mı bir hareket?
Ben özel hayatım hakkında bayağıdır konuşmuyorum.
Bir minik sorayım dedim ben, şansımı deneyeyim dedim.
Kalbimde biri var, bunu herkes biliyor. Evet.
Burak Deniz'le ufukta bir evlilik planı var mı peki?
Ben hiç oralara hiç yani şu an çok iş odaklıyım. Aşırı kariyer odaklıyım gerçekten.
Tamam, önce kariyer sonra evlilik diyor ama ya çocuk? Çocuk hayali yok mu?
Olurum herhalde.
Böyle bir arzunuz var mı?
Ben çocuk çok seviyorum.
Sizi en iyi siz tanırsınız. Sizden nasıl bir anne olur?
Ay onu benim söylemem hiç doğru değil bence. Bunu beni tanıyanlara sorarsın.
Boğaz'a iniyoruz. Bebek sahilinde orada bir güzel var. Nefes nefese Bade İşçil bu bölgenin fahri muhtarı. Sabah akşam sporda.
Yok öyle değil yani. Sindirim amaçlı diyelim.
Evet.
Sağlık ve arınma.
Özel hayatından yana hep muzdarip. Senelerdir yalnız ve galiba uzunca bir süre yalnız kalacak.
İlişki zamanımı bile hatırlamıyorum. <laughs> İlişki mi o ne ya? <laughs> Nasıl yapılır? <laughs> Nasıl yaşanır?
Arkadaşımız Umut Ünver ısrar edince ağzından çıkartıyor küçük bir bakla Bade İşçil.
Da yine yok. İlişkiyi diyorsunuz.
Sevgili.
Evet.
Ne diyeyim? Platonik diyeyim de kurtarayım kendimi yine.
Hayır.
Belli ki küstürmüşler bu kızı aşka.
Yok ya. Aşka küsülür mü?
Birbirinden keyifli görüntülerin yer aldığı magazin turuyla devam ediyoruz.
Nez'den ayrılan Onur Atilla. Onur Atilla. Çok konuştuk onu son yaz. Olayın özeti yukarıdaki şarkı. Eşinden boşandı, 15 gün sonra Nez'le aşk yaşamaya başladı. 7 düvelin ağzına sakız oldu. Ne demiş eskiler? Yuva üstüne yuva olmaz. E olmadı yine. Nez'le de olmadı, ayrıldılar. Hayat devam ediyordu. Onur Atilla boşandıktan sonraki yeni hayatında sürpriz görüntüler veriyordu. İşte geçen hafta. DJ ve model Jessica Nova ile bir gece buluşmasında teselli aradı böyle Onur Atilla. Aradığı teselliyi buldu mu? Şimdi onu konuşacağız ünlü oyuncuyla.
Nasılsınız?
İyidir sizden.
Size teşekkürler. Nasıl gidiyor?
İyi, provaya iyi yetişiyorum.
Özel hayatı bir yana özellikle Güldür Güldür'deki performansıyla tavan yapmış durumda Onur Atilla.
İlgisin.
Başarıyı neye bağlıyorsunuz peki bu başarıyı?
Bu bize hep soruluyor efendim. Bence herkesin, ekipteki herkesin işini çok isteyerek, severek iyi yapmasına bağlıyorum.
Çok popüler, iyi de kazanıyor ama buna rağmen çok mütevazı. Hala işe güce toplu taşımayla gidiyor.
Kullanıyorum ya, bu trafikte arabayla gelinir mi buralara karşıdan?
Bir de bir hanımefendiyle görüntülenmiştiniz.
Evet. Evet, Jessica ile.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Yeni bir aşk iddiaları çıktı.
Yo değil, yo arkadaşım. Vakit geçirmeyi seviyoruz. Bir sürü öyle arkadaşım var. Efendime söyleyeyim. Zaten daha önce de söyledim. Öyle bir şey olursa söylerim. Yani bu...
İlişkiye dönme durumu var mı peki Jessica Hanım'ın?
Yo.
Teselliyi almadım, dertleştik. Sevgili değiliz, arkadaşız. Benim Jessica gibi bir ton arkadaşım var. İlişki yok, bekarlık sultanlık dedi, başka da bir şey söylemedi.
İnsanların bir sürü başka derdi, tasası veya öğrenmesi gereken, bilmesi gereken şey varken bununla gündem olmak, bununla şey yapmak ne kadar gerekli ki yani. Onur Atilla, yani ben kimim ki neyim ki?
Son dönemde
Zeynep Demirel, milli kaleci ve Fenerbahçe efsanesi teknik direktör Volkan Demirel'in eşi. Şu sıra her yerde, hep çok şık, hep çok alımlı ancak an itibariyle biraz fazla sportif geldi kılık kıyafeti.
Çok spor gördüm sizi.
<chuckles> Spor.
Evet.
Yani zaten giyecek bir şey bulamıyorum bu aralar üstüme. O yüzden ne buluyorsam onu giyiyorum.
Onu soracaktım. Zorlanıyor musunuz biraz?
Volkan Bey'in ceketini giyer diye düşünmüştük ama.
Volkan'ın ceketini şimdi burada başka bir şey geçireceğim üstüme. O yüzden giymedim ama normalde hep onun şeylerini giyiyorum.
Üçüncü bebeğine hamile Zeynep Demirel, eşi Volkan Demirel'in gömleklerini, ceketlerini giyerek yeni bir tarz yaratıyor belli ki. Peki ama beyefendi ne diyor bu duruma?
O bu durumdan memnun mu?
Ya bence memnun da çok çaktırmıyor. Alışkanlık haline gelmesin diye. <chuckles>
Bu arada katıldığı davette kendisine bir kürk armağan ediliyor ama endişeli Zeynep Demirel.
Şu an giyiyor muyuz hemen?
Hemen soralım gerçek mi?
<chuckles> Gerçek değil.
<laughs>
Tabii ki. <chuckles> Tamam. Hemen şu an giyeyim mi üstüme?
Eğer çok yakışacağını düşünüyorum size şu anda.
Tamam.
Sahte kürkü giydi ve sohbet kaldığı yerden devam ediyor iki kız annesiyle. Üçüncü bebek de kız olacak. Volkan Demirel biraz buruk karşılamış kız bebek haberini.
Yani iki kızdan sonra tabii farklı bir cinsiyet istemişti Volkan hep. Ben çok memnunum bu arada. Ben de 3 kız kardeş olduğum için.
Kim der bu fizikteki bir hanımefendiye iki çocuk annesi ve üçüncüye de hamile diye? Gram fazlası yok gibi görünüyor ama kendisi böyle düşünmüyor.
Kaç kilo aldınız şu an? Hangi süreçtesiniz?
Çok aldım vallahi ya. Ben çok alıyorum zaten.
Aşeriyor musunuz?
Yani normal hayatımda çok fazla yemek yiyen bir tip değilim. Çok yemekle aram da yoktur. Ama hamilelikte bir şey oluyor. Yediğim her şeyin tadı o kadar lezzetli geliyor ki o yüzden de tutamıyorum kendimi.
Güzeller geçidimiz sürüyor. Müge Boz'da da aynı kürkten var.
Kürk gerçek.
Kürk tabii ki gerçek değil. <laughs> Böyle bir kürk eventinde. Yani zaten artık dediğim gibi devir çok değişti. Eski dönemlerdeki gibi değil. O yüzden şu an gerçekten çok güzel, gerçekmiş gibi görünen ama gerçek olmayan kumaşlarla çok güzel, çok trend şeyler üretiliyor.
O da henüz doğum yapmış bir anne, haliyle gözleri şiş, belli ki uykusuz geceler sürüyor.
Gerçekleri mi söyleyeyim yoksa?
Gerçekleri duyalım.
Gerçekleri söyle.
<laughs>
Yorucu.
Gerçekleri söyle.
Vallahi uykusuzum, ne yalan söyleyeyim. Yani Rika her sabah 5.30'da uyanıyor. Geceleri de tabii ki o çok küçük olduğu için işte o şu anda uyku düzenini oturtma aşamasındayız.
Pınar Altuğ, hoppala, onda da aynı kürkten var. Katıldıkları davette armağan ediliyor belli ki.
Kürke tabii ki karşıyım. Gerçek kürke karşıyım. Dolayısıyla bu sene çok mutluyum çünkü bunlar moda oldu. O renk renk giy giy yumuşak yumuşak çık. Hem çok güzel ısıtıyor hem bence görüntüsü çok havalı.
Uzun yıllardır ekranlarda, Çocuklar Duymasın'daki Meltem rolü üzerine bir yapıştı, çıkmak bilmiyor.
Ya zaman zaman bazı şeyler geliyor ama hani çok daha içinde olmaktan mutlu olacağım bir şeye denk gelmedim. Ama inşallah yakındadır çünkü ben de özledim.
Nasıl bir rol hayal ediyor acaba Pınar Altuğ?
Kötü kadın olur anca. İyi kadın hani hep iyi ve anne falan falan oynadım ama hani atıyorum benden işte atıyorum köylü kadına çıkmaz.
Tülin Şahin, eski bir model. Haliyle ona sormayacağız da senenin modasını kime soracağız?
Bu kış böyle güzel şeyleri çok görüyoruz, imitasyon kürkleri. Bordo zaten görüyorsunuz, kışın zaten vazgeçilmez rengi ama bu sene ekstra bir hakim. Kahveler, griler, bordoları çok görüyoruz. Kış beyazı da var aynı zamanda, üzerinde gördüğünüz gibi. Onun dışında böyle daha işte maskülen işte takım elbise lookları var böyle.
Podyumlardan emekli olduğu sunuculuk ekran işlerine daldı. Yoğun çalışıyor ama tüm bunları yaparken ev işlerini de kimselere emanet etmiyormuş Tülin Şahin.
Bende hiç şey yok. Yani her şeyi ben kendim yapıyorum evde. Her şey. Ve bir mesleki bir şey var, bir ön yargımı var. Yani kimse mesela evde temizlik yaptığına, ütü yaptığına nedense inanamıyor, inanmıyor falan gibi. Ama ben hepsini kendim yapıyorum yani hani. Bu da yani buraya ekstra söylenecek böyle bir marifetmiş gibi de bunu niye böyle...
Genelde çok yoğun hayatlar yaşıyorsunuz yani ona vaktinizin kalmadığını düşünüyor olabilir insanlar.
Ha, doğru, evet doğru.
Tülin Şahin'in son günlerde canını sıkan bir başka olaysa Portekiz'de evlenip çocuk sahibi olduğu ancak boşandığı eşiyle aralarındaki krizler. Çocuğunun babasına kızını göstermediği için hakkında açılan davayı soruyoruz. Yüzü düşüyor doğal olarak.
Çocuğunuz babasıyla sorunlar yaşıyorsunuz. En son bir paylaşımları oldu yine.
Ya
Maskeyi taktı, öyle görebildim dedi yıllar sonra gibisinden bir şey söyleyecek misiniz? Zaman zaman geliyor göremediğini söylüyor, isyan ediyor bu konuyla alakalı.
Yok, <chuckles> söylemeyeceğim bir şey.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün de ne kadar çok anne adayı ya da çiçeği burnunda anneyle karşılaştık. İşte İbrahim Tatlıses'in gelini Yasemin Tatlıses.
Özgüven.
Özgüvenimizi giydik geldik, evet.
Evet.
İdo ile evliliklerinin ve aşklarının meyvesi ikiz bebeklerini anlatıyor Yasemin Hanım.
Çocukları kim var?
Şu an evde İdo'yla dönüşümlü çalışıyoruz. O işe gittiğinde ben zaten haftanın 7 günü ben varım ama böyle arada 1-2 saat bir şeylerim olduğunda ondan rica ediyorum. Muhtemelen de o yazıyordur şu an. İki çocuk mükemmel çocuk demek arkadaşlar.
Siz? Öyle.
İki çocuk, ikiz çok güzel bir şey. İnanılmaz keyifli, çok eğlenceli. Hani çok mutluyum. Zorluğu tabii ki bambaşka ama güzelliği de bambaşka bir şey. Büyüdükçe de müthiş, müthiş, müthiş.
İdo nasıl bir baba? Başarılı mı? Bakabiliyor mu? Yetenekli mi?
Ya İdo şu ara çok çalışıyor ama o kadar da güzel zaman ayırıyor ki çocuklara. Hani çok mutlu oluyorum.
Dedik ya, anne adayları geçidi var bugün. İşte Zeynep Tuğçe Bayat. O da bir anne adayı.
Allah bugün ya hamile ya yeni doğum yapmış kim varsa burada. Hep konumuz ondan gitti.
Birbirimizi çekmişiz, güzel enerjilerimizi diyelim.
Doğum ne zaman?
Anlıyorum.
Bayağı bir ilerlemiş karnınızda.
Yani aslında ocak ayı içerisinde ya da ocak sonu, işte pek bilmiyorum yani ne zaman gelmek isterse. İşte ona yani geçen birisi sordu, ben yanında mıyım diye mi öyle dedi bilmiyorum ama ay yok çok tatlı, dünya tatlısı daha da tatlı oldu dedi, bilmiyorum artık. Belki üzmek istememiştir, bilemeyeceğim.